Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlere bu mekik modelini anlatacağım. Analı kızlı e, pulla mekik yapıyorum. Şöyle paket içinde alıyorum. Bunu boşalttım buraya. Ve iğne ile e, bir küçük bir büyük iğnenin üstüne, ipin üstüne geçiriyorsunuz. Mekiğimin e, üstüne geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle altı tane altı tane pul geçirdim. Bir küçük bir büyük. Şu şekilde analı kızlı. Mekikle böyle tek tek sırayla yapıyorum. Çok güzel bir model arkadaşlar. Harika duruyor. Bu şekilde göstereyim. Düz yazmaya çok güzel olur. Şimdi yapılışını size anlatmak istiyorum hanımlar. Şöyle altı tane altı tane pul parmağın üstüne alıyorum. Şöyle bu şekilde ipim e, yazma e, yazmaya dikilecek kısmını biraz uzak bırakıyorum. E, pardon biraz fazla bırakıyorum. Şöyle iki ipi geçecek kadar bu şekilde on tane zincir çekeceğim arkadaşlar. on tane zincir yaptım. İpimi birleştiriyorum. Şuradan geçiyorum. Şöyle şöyle çeviriyorum. Tekrar on tane zincir daha çekiyorum. on tane on tane zincir çektim. Bir küçük bir büyük e, pul alıyorum. Şu şekilde. Şöyle iki tane düğüm atıyorum altına. Şöyle aralarında dört tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrar iki tane pul getiriyorum. Aynı şekilde altına iki tane düğümle sıkıştırıyorum. dört tane zincir aralarında çekiyorum. Son olarak iki tane daha pul getiriyorum. Şöyle on tane zincir çekiyorum arkadaşlar.
on tane zincir çektim. Bir tane uzun e, kirpik bırakıyorum arası için. Şöyle on tane daha zincir çekiyorum. Evet, şimdi hafifçe çekiyorum arkadaşlar. Şöyle çok güzel oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Çok basit bir örnek. Gerçekten çok da güzel duruyor. Şuralarına boncuk da koyabilirsiniz. İri boncuklar koyabilirsiniz. Şöyle istediğiniz pul kullanabilirsiniz. Harika bir model. Çok beğeneceksiniz eminim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.